Geçtiğimiz yüzyıllardan günümüz İstanbul'una uzanan en ilginç ve en renkli köşelerden biri de şu anda bulunduğumuz Beyazıt Camii'nin avlusundaki Sahaflar Çarşısı. Giderek kaybolmakta olan ve eski kitap alım satımını ifade eden sahaflık mesleği ilk olarak 16. yüzyılda Bursa'da görüldü. Osmanlıların ilk başkentleri olan Bursa ve Edirne'de sahaflar ellerine geçen kitapları büyük camilerin avlularında sergilerler ve bunları meraklılarına satarlardı. Daha sonra bu gelenek İstanbul'a da sıçradı ve Eyüp, Fatih ve Beyazıt Camii gibi büyük camilerin avlularında kitaplar sergilenmeye başlandı ve bu kitaplarda bir hayli alıcı buluyordu. Böylece sahaflık mesleği zamanla kar getiren ve aranan bir meslek haline geldi. Kapalı çarşı yapılınca sahaf esnafı önce bu çarşıya yerleşti. Daha sonra Beyazıt civarında Sultan Mahmud ve Abdülmecit zamanında gelip fes ticareti yapan Tunusluların dükkanlarını kapalı çarşıya taşımalarından sonra onlardan boşalan yerlere sahaflar geçti. Böylece Sahaflar Çarşısı Beyazıt'a ve medreselere çok yakın bir yere Beyazıt Camii'nin yanı başındaki Hakyaklar yani Mühürcüler Çarşısı'na yerleşmiş oldu. Sahaflar Çarşısı'nda yazarların el yazması eserleri, aile mirası olarak kalan kütüphaneler büyük arttırmalarla satılırdı.
Şimdi efendim bir defa bu çarşı acayip, buradaki bulunan bu sahaf esnafı yeni Türklerin eline geçti. Yakın zamana kadar buradaki bulunan esnaf ekserisi bunların İranlıydı. İran tabaalı, İranlı esnaflardı. Ve Ermeniler de vardı içlerinde. Türkler gayet de az idi. Ben bu çarşıya geldiğim vakitte burada bulunan ihtiyar bir adam beni çağırttı yanına. Dedi ki oğlum bu çarşının dedi sen reisi olacaksın bir gün gelecek dedi. Çünkü çok gençtim o vakit ben. Onun için de sana bazı tavsiyelerim olacak. Tutarsan bu hayatta muvaffak olursun. Tutmazsan muhakkak surette dedi burada barınamazsın dedi. Bu çarşıya dedi alim gelir, cahil gelir, zalim gelir, deli gelir, akıllı gelir, evliya gelir, kötü kişiler de gelir dedi. Herkese hüsnü muamele edeceksin. Hiçbir fakiri kapından boş çevirmeyeceksin. Ters muamele yapmayacaksın. Şimdi böyle hadiseler olmuştur buraya. Mesela bir yerden kitap aldım ben de. Aldım ve dedi ki o hanenin sahibi bu iki yetimin malıdır dedi. Hiç para bırakmadı babaları dedi falan. Ben tuttum onu merhameten, yani az bir kar, cüzi bir kar koyarak aldım. Arabaya yüklüyorduk dışarıda. Kitabın bir tanesinin içerisinden bir zarf düştü. Ben zarfı şöyle açtım baktım, içerisinde 10.000 lira vardı. Ben kitapların hepsini 3.000 liraya almış idim.
Kaç yılıydı efendim?
956 falan.
Evet, bir hayli yüklü bir para bugüne kıyasla.
He, 56. Yüklü, evet. Sonra çıkardım yukarıya, dedim ki hanımefendi kitapların içerisinde dedim böyle bir zarf düştü. Lütfen buyurun dedim. Bu para size ait, yetimlere dedim Allah başka daha yardım etti. Bunu söyledim.
Kadıncağız teşekkür etti filan. Ben kitapları buraya getirdim. Arkasından telefon ettiler bana. Dediler ki kitapları satma, dursun kitaplar filan dediler. Zannediyorum ki o vakitte bu Milli Korunma Kanunu çıkmıştı. Birisi bir kitaba talip oldu, o vakitte satmam diyemezdin. Efendim tekrar bir telefon daha ettiler. Satmayın dedim ki kardeşim satmayın, nedir şeyiniz? Oraya geleceğiz. Geldiler, dediler kitapları geri alacağız dediler. Peki dedim, benim 3000 liramı verdiler ve kitapları geri alıp götürdüler.